İş başa düştü, yürüyorum dar sokaklarda. Hayat artık vız gelir tırıs gider bana. Oysa ki şu an dolaşırdık senle semada. Kaybettiklerim ne ileri ne de arkamda. Aşk kimin söyle, söyle aşk kimin umurunda. Önemli olan bir hayat yaşamak bu yolda. Huzuru bulmak o sımsıcacık kollarında. Deryaya bakmak gün doğumunun karşısında. Haram mı söyle, haram mı hayatı yaşamak? Delice sevip hayal kırıklığına uğramak. Sizde şart olmuş insanı tam sırtından vurmak. Kalbini kırıp sabahlara kadar ağlatmak. Bak yine geldin, yine girdin rüyalarıma. Efkarlandım sabah saat 3 sularında. Karanlık çökmüş yürüdüğüm o sokaklara. Aşk isyan etmiş sevdiğim kahpenin uğruna. İnanmak çok zor, harbi çok zormuş böyle aşka. Küçük kendi attım o büyük kahkaha. Söylesen bana ne fark vardı ki aramızda? Tabi doğruya para vardır senin aklında. Bizim tahtımız kredi kartı ile değil. Bizim tahtımız para bolluğu ile değil. Bizim tahtımız lüksçe yaşamak için değil, ölüme kadar severek yaşamak içindir. La la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 lay.